Arkadaşlar tekrar selam. Şimdi servo motoru kontrol edeceğimiz devre şemamızı inceleyeceğiz. Devre şemasını biraz karışık oluşturmuşum ama açıklayarak tek tek üstünden gideceğim. Daha anlaşılır olması açısından. İlk olarak yine Bluetooth modülümüzle başlayalım. Bluetooth modülümüz üstünde bildiğiniz gibi 4 tane pinimiz var. VCC, GND, TXD ve RXD çıkışlarımız. İlk olarak VCC yani artı ucumuzla başlayacağız. VCC ucumu, artı ucumu yani. Buradan takip edersem bağladığım yer 3.3 volt olacak. Bir önceki derste bunu belirtmiştim arkadaşlar. HC05 ve HC06 modelleri için, Bluetooth modelleri için bizim alternatif çıkışımız her zaman 3.3 volttur arkadaşlar. Yani 3.3 voltla besleyeceğiz bu cihazı. Eğer 5 voltla beslemiş olsaydık cihazı yakmış olurduk. Bu yüzden Bluetooth modülümüzü 3.3 voltla besleyeceğiz. VCC çıkışımı takip edebileceğiniz gibi 3.3 volta bağladım. Daha sonrasındaki GND çıkışım toprak ucum, yani eksi ucum. Bunu buradan takip ediyorum ve GND ucuna bağladım. Buradaki GND'ye bağlayabilirim. Ek olarak buradaki GND'lere de bağlayabilirim. Bunu da daha önce söylemiştim. Tekrar etmiş olalım. Daha sonrasında RXD ve TXD çıkışlarım var burada. TX ve RX çıkışlarım. Bir önceki uygulamamızda şunu söylemiştik. Çapraz olarak buradaki RXD'ye TXD, RXD'de TXD şeklinde geleceğini söylemiştik ama bu sefer Arduino tarafında kodlama yaparken biraz daha farklı bir yol izleyeceğiz. TXD ve RXD'nin de kullanılmadığını, yani onların dışında herhangi iki pini de kullanarak kodlama yapabileceğimizi göreceğiz. Bu yüzden TXD ve RXD çıkışlarını, buradaki TXD çıkışını takip ediyorum. 11 numaralı PWM pinine bağladım. RXD çıkışını da takip ediyorum. Pardon, özür dilerim. TXD çıkışını 10 numaralı PWM pinine, RXD çıkışını da 11 numaralı PWM pinine bağlıyorum. Kontrol işlemlerini ben PWM pinleri üzerinden yapacağım. Daha sonrasında arkadaşlar servo motorumun kontrolüne geliyorum. Servo motorumdan 3 tane kablo çıkıyor. Bunlardan bir tanesi siyah renkli olan, takip edersek GND'ye gidecek. Yani eksi uçlu kablomuz, toprak kablomuz. Kırmızı renkli kablomuz takip ettiğimizde 5 volta geliyor. Yani 6 artı renkli kablomuz olacak. Sarı renkli kablomuz da yönetici pinimiz olacak. İçerisindeki açısal değeri aslında ben sarı kablodan alacağım. Bunu da 9 numaralı pine bağlıyorum. Hatırlayacağınız gibi LED uygulamasında da benim LED'i kontrol ettirdiğim pin numaram 7 idi. Burada ise pin numaram 9 oldu. Servoyu kontrol edeceğim pin de 9 numaralı pin olmuş oldu. Yapıya şöyle tekrar baktığımda genel hatlarıyla anlatacağım şekli bu kadar arkadaşlar. Şimdi de kod tarafına geçeceğim.